BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz EKOS hisse senedi analizini yapacağız. Şimdilik konuya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana büyük bir ölçüde destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Ekos Teknoloji ve Elektrik Anonim Şirketi arkadaşlar yeni halka arz olduğu için biraz finansal tablolarda verisi bulunmamaktadır. Onun haricinde teknik analize bakacağız. Teknik analizde direnç noktalarını Fibonacci üzerinden bakacağız arkadaşlar. Teknik analizde nelere dikkat edilmesi gerekir bunlara söyleyeceğim size. Şimdilik özet gelir tablosuna bakacak olursak satışlar %9 gerilemiş, brüt kar %23 düşmüş. Esas faaliyet karında geçen yıl kar yazarken 160 milyon kadarken bu yıl 20 milyon kadar zarar yazmış. FAVÖK'lere baktığımızda %98 düşmüş. Net parası pozisyon kazançları ise %16 milyon zarar yazmış. Net dönem karı ise arkadaşlar %69 düşmüş. Özet bilançoya gelecek olursak özet bilançoya dönem varlıkları %12 yükselmiş, duran varlıkları %3 düşmüş, toplam varlıkları %7 yükselmiş, finansman borçları %9 yükselmiş arkadaşlar. Net borcu arkadaşlar 71 milyon kadar cash bir firma olduğunu söyleyebilirim. 71 milyon 599 bin kadar bir cash bir firma olduğunu söyleyebilirim. Öz kaynaklara geldiğimiz zaman ise %7 olarak yükselmiş. Piyasa çarpanlara geldiğimiz zaman FK'sı 46'larda çok pahalı olduğunu söylüyor bize. FD bölü FOK'a baktığımız zaman 31'lerde arkadaşlar. PD bölü D'de de 2.80. Net borç bölü FAVÖK ise eksi 0.31. Burada borcu olmadığını söylemiştim size. Piyasa çarpanlarına özet geçecek olursak arkadaşlar şu anlık pahalı olduğunu ve kendisinin değerinin üstünde olduğunu söylüyor bize. Ödenmiş sermayesi 200 milyondur arkadaşlar. 280 milyon pardon arkadaşlar. 280 milyondur. Fiili dolaşım oranı ise %21.41 yani 280 milyonun %21'i piyasada olduğunu söyleriz. Şimdi teknik analize geldiğimiz zaman teknik analizde arkadaşlar Fibonacci'yi zirveden aşağı doğru attım arkadaşlar. Buraya baktığım zaman şu anlık fiyatı 25.92 arkadaşlar. Fibonacci'ye göre ilk direnç seviyesi 33.35 olacaktır. Ondan sonra 40.98, 47.15, 53.32, 62.11, 73.30 eski zirvesi olan yerlere olarak yavaş yavaş geçilmesi bekleniyor. Şimdilik ben buraya bir yatay çizgi attığım zaman arkadaşlar bana göre burada sizlere de böyle göstereyim. Birkaç defa denediğini görüyoruz bu çizgiyi ama bir türlü geçemediğini görüyoruz. Son günde doji olarak kapattı. Son gün mumu doji olarak kapattı arkadaşlar. Şimdilik 26.53'te bir direnç olduğunu söyleyebilirim. Bana göre böyle arkadaşlar. Bu kendi düşüncemdir. Kendi yaptığım analizler hakkında böyle diyebilirim sizlere. Onun haricinde 30.08 bulunuyor. Ondan sonra 33.35. Ondan sonra arkadaşlar hatta buraya da bir çizgi atabiliriz. 38'lere de bir çizgi atabiliriz. 38'den sonra 40, 40'tan sonra 47 olarak gidebilir. Şimdi hareketli ortalamaları açtığımız zaman arkadaşlar 200 günlük hareketli ortalama yeni oldu. Zaten dediğim gibi bir hareketli şey Yeni halka arz olduğundan dolayı fazla bir teknik analizde yok zaten. Bu yeni halka arz olduktan sonra tavan tavan gittiği günler arkadaşlar bu küçük çizgiler. Bollinger Bandını da açalım isterseniz, ondan sonra hareketli ortalamalara geçeriz. Bollinger Bandına baktığımız zaman Bollinger Bandı daralmaya devam ediyor arkadaşlar. Gittikçe daralıyor. Bu bir süreden sonra yukarıya doğru çıkacağını düşünüyorum. Yukarıda bir patlama olacağını düşünüyorum veya yatay gidecek bir süre daha. Şimdi baktığımız zaman 100 günlük hareketli ortalama 29.27'den geçiyor. Onun haricinde burada biraz daha detaya inersem arkadaşlar burada 22 günlük 50 günlüğün üstüne çıktığını görebiliyoruz. Bu daha çok Global Cross diye geçer arkadaşlar. Daha çok pozitif olarak piyasa bunu algılar ve alım yapmaya başlarlar. Çünkü düşük bir hareketli ortalama, yüksek bir hareketli ortalamayı kestiği zaman alış bölgesi deniliyor bizim piyasada. 200 günlük hareketli ortalamaya da daha çok var arkadaşlar. 200 günlük hareketli ortalama 38.65'lerden geçiyor. Şimdi bir RSI'ye baktığımız zaman RSI de şu an arkadaşlar 52'lerde, MACD'ye geldiğimiz zaman MACD sıfırın üstüne çıkmaya çalışıyor. Hacimlere geldiğimiz zaman ise arkadaşlar hacimler bütün piyasada olduğu gibi Ekos'ta da düşük olduğunu görünüyor. Şimdi bu Ekos arkadaşlar yeni halka arz olduğu için bizim piyasa birçok kişi arkadaşlar halka arz sevgisi halen devam ediyor. Ve bu halka arz endeksini halen kovalamaya devam ediyorlar. Yani halka arzdan daha çok arkadaşlar piyasanın diğer tarafına da etkili olsanız daha iyi olur bana göre. Dediğim gibi şu anlık Ekos kendi piyasasına göre pahalı gösteriyor. Kendi değerinin üstünde gösteriyor. Şu anlık 25 TL 92 kuruş dediğim gibi. Kendi piyasa çarpanlarına da baktığımız zaman değerinin bayağı üstünde olduğunu anlayabilir. Çünkü 41'lerden %41'lerden %46'lardan işlem görüyor arkadaşlar. FK'sı 46'lardan işlem görüyor. Dediğim gibi şu anlık ufak da olsa bir alım bölgesine girmiş olabilir ama dediğim gibi biraz daha dikkatli olmanız, biraz daha endişelenmeniz lazım. Eğer zirvede almışsanız arkadaşlar biraz maliyet düşürebilirsiniz bana göre. Elinizde de yoksa arkadaşlar diğer piyasada büyük şirketlere geçmenizi tavsiye ederim. Buralarda günlük işlemde ise oralarda uzun vadelerde daha çok karlar, daha çok kazançlar elde edebilirsiniz. Ya böyle hisselerden takılmaktansa daha çok diğer hisselere de bakabilirsiniz. Şu anlık Ekos'un durumu pek iç açıcı görünmüyor. Biraz daha uzun vadeye yayılabilir Ekos'un durumu dediğim gibi. Şimdilik Ekos bu kadardı arkadaşlar. Bir başka videoda görüşme dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.